Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hamza. Bugün size şakacı korsan oyununu tatıyor, tanıtıyoruz babamla birlikte. Ondan sonra şakacı korsanı kim varilden fırlatırsa oyunu kazanıyor. Bir şey daha var. Bu kırıçlardan maviler benim, kırmızılar da benim, yeşiller babamın, sarılar da babamın.
Evet Hamza, ilk e, darbe kimden gelsin?
Ben de.
O zaman başlayalım. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
İnşallah fırlatırım, amin.
<laughs>
Şaks. Ama doğru deliği de bulmak gerekiyor.
Muhakkak zıplaması için. Ah!
<laughs>
İlk denemede. <laughs> Bravo.
Az önceki oyun biraz çabuk bittiği için bir daha başlıyoruz.
Bu sefer ben başlayabilir miyim Hamza Bey?
Evet.
İlk olarak ben başlıyorum bu sefer. Bismillah. Olmadı.
Allah'ım inşallah doğru deliği bulurum ve doğru kırıcı vururum ve yerini saklarım, amin. Ben
Sıra bende.
Küçük olsam fırlayacak mı?
Bu taraflardan takalım.
Hayır.
Misafirlerimiz de görsün.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Bu da olmadı. Bu sefer ben yapacağım Hamza, görürsün. Olmadı be. Tutarak yap Hamza be.
Şuradan girmemiş.
Girmiş girmiş korsan. Evet.
Korsanı direkte çıkaracağız.
<laughs> Olmadı.
<laughs> Bir, iki, üç, dört, beş, altı bıçağım kaldı.
Elindeki değil mi?
Yedi o zaman. Şimdi yedi de tükendi. İnşallah.
Ah, olmadı.
Hmm.
Sıra yine sana geldi. Korsan abi. Kurtaracağım seni buradan, korkma.
Bu.
Yine Hamza kazandı.
Arkadaşlar ben bu oyunda çok pro olduğum için babamı direkt
Yendim.
yendim. <laughs> Evet, kanalıma abone olun.